Osmangazi ilçesi Ovaakça Santral Mahallemizde Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından 11 dönümlük orman bölge vasfında bulunan yer için mesire alanı başvurusu gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri talebimizi olumlu karşılayarak 4 Mart 2022 günü çalışmalara başladılar. Daha önce bu bölgede bulunan mevcut çocuk oyun grupları, oturma yerleri ve spor aletleri kaldırıldı. Kepçeler çalışmaya başladı, mıcırlar döküldü. Ellerinde projelerle gelen ekiplerimiz çalışmanın 1 ila 1,5 ay içerisinde tamamlanıp bitirileceğini söyledi. Hava şartları, Ramazan Bayramı derken bir süre çalışmalara ara verildi. Şu an itibarıyla maalesef ara verilen çalışmalar Haziran ayına girmemize rağmen bir türlü başlatılmadı ve yarım kalmış durumda. Konuyla ilgili maalesef Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzden muhatap bulamadık. Muhtar olarak vatandaşlarımızla zorlu bir sürece girmiş bulunmaktayız. Bölge sakinleri tarafından yoğun şekilde şikayetler almaktayım. Zaten sınırlı sayıda az olan çocuk oyun gruplarımızdan da olduk. Büyükşehir Belediye'mizden acil destek bekliyor, yarım kalan hizmetin tamamlanmasını talep ediyoruz. Saygılarımla. Ovaakça Santral Mahalle Muhtarı Yasemin Vatansever. Yüksek müzik sesinden bıktık usandık. Günay Bey, öncelikle yazılarınızı ilgiyle takip ediyorum ve sizin yardımınızla sonuç alabileceğimi düşünüyorum. Altıparmak Kuruçeşme Mahallesi Sakarya Caddesi'nden ulaşıyorum size. Gecenin biri ve biz yarın işe gideceğiz. Ama sokağımızdaki mekanlardaki yüksek müzik sesinden uyuyamıyoruz. Güvensiz tipler bu mekanların önünde toplanıyor, kendi evimizde camı açıp sokağa bile bakamıyoruz. Alkolün etkisiyle bağırış çağırışlar vesaire cabası. Defalarca büyükşehir tarafından denetlenmesi konusunda müracaatlarımıza rağmen bir türlü sonuç alamıyoruz. Söz Sizde köşesi aracılığıyla bizim de sesimizin duyulmasını, gerekli önlemlerin alınmasını rica ediyoruz. İsminin açıklanmasını istemiyor.